Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün Miatek'in detaylı bir teknik analiz çalışmasını yapmak istiyorum. Biliyorsunuz dün de bir çalışma yapmıştık. Genel piyasa hakkında konuşmuştuk. Bugün yine bir özet geçmek istiyorum. Genel piyasada neden bu kadar satış dalgası geldi? Önce bunu bir çözümleyelim. Sonra Miatek tarafındaki genel bir duruma bakacağız. Hatta e, bilanço çalışmasını da yarın gerçekleştireceğiz. Detaylı bir çalışma yapacağız. E, sizlerden tek bir ricam var. Beğeni sayılarımızı yükseltelim. Biliyorum moraller çok bozuk ancak e, şu noktada birlik ve beraberlik göstermemiz lazım. E, psikolojimizi düzgün tutmamız lazım. Çünkü bunu yaşayan sadece biz değiliz. Genel olarak yedi milyon yatırımcı şu anda bu durumda ilerlemekte. O yüzden bu noktada elimizden geldiğince çalışmalarımızı yürütmeye devam edeceğiz. Şimdi önce bir endeks çalışması yapalım. Biliyorsunuz ki endeksle ilgili yani sıfırdan bir anlatım gerçekleştireceğim. Çünkü dünkü videoyu çok fazla izleyen arkadaşımız Miatek tarafından olmadığını düşünüyorum. İşte şu rally sürecinden sonra değil mi? Bir bayrak formasyonu, daha sonrasında da yukarı yönlü, işte bu Mart ayından sonraki süreçte gerçekleşen rally'de evet T L bazlı bir rekor kırıldı ancak o dönemlerde de söylüyorduk. Bu yükseliş içerisinde sadece belli başlı iki tane sektör ve istisna olarak sayabileceğimiz birkaç tane de hisse yukarı yönlü hareket sağladı. Bu işte bankacılık sektörü ve holding sektöründe bir e, yukarı yönlü hareket gerçekleşti. Birkaç tane de büyük şirketlerde biz yukarı yönlü hareket gördük. Bu yüzden de yaklaşık dokuz on aylık süreçte kimse doğru düzgün para kazanmadı. Zaman maliyetini bir kenara bırakalım. Şu anda maliyete gelse bile kar olarak sayabileceğimiz bir noktadayız. Bunun üstüne de iki tane tuz ve biber ekildi arkadaşlar. Nedir o? Şu kara pazartesi günü biliyorsunuz ki global piyasalarda bir satış dalgası gerçekleşmişti. Ee, bu global bazda gerçekleşen satış dalgasında sadece hemen hemen bizim endeksimiz yukarı yönlü bir toparlama gerçekleştiremedi. Sanki şuradaki olay bize özel yaşanmış bir olaymış gibi satış baskısını en derinden hissettik. Sonraki süreçte de yukarı yönlü on bir yüz seviyelerine doğru dört kere beş kere hareket sağlayıp başarılı bir kapanış yapamadık. Üstüne ne geldi? Jeopolitik konumumuzdan dolayı gerçekleşen olayları hissettik. Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapmış olduğu açıklamalar da birazcık etken oldu. Ancak yanı başımızda bir savaş var. Yani bunu göz ardı etmemeliyiz. Bu savaş neticesinde de karşımıza böyle bir durum oldu. Bir ufak detay daha var. Enflasyon verisi beklenenin üstünde gerçekleşti arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu kısa ve orta vadede şu anda mevduat tarafı cazip gelmekte yatırımcılara. Bu yüzdendir ki O taraftaki çıkış gerçekleşmeden borsaya para akışı olmayacaktır. Oradaki verileri takip edeceğiz ki oradaki verilerde düşüş olmazsa faiz indirimi de gündemde olmaz. O yüzden önümüzdeki ayda o tarafa bakacağız. Şu anki genel durum bu. Ciddi bir teknik bozukluk var. Endeks tarafında tepki bile vereme, veremiyor ve bu tepki veremediği noktada ise e, biz işte dibi bulamıyoruz henüz. Dip çalışmamız o yüzden e, yanlış oluyor. Şimdi Miatek tarafına dönecek olursak Miatek'te de Dead Cross olayı vardı biliyorsunuz, konuşmuştuk. O durum zaten haftalar önce gerçekleşti. Akabinde de yukarı yönlü hareketliliklerde sürekli beş günlük ortalamaya temaslarla beraber satış baskısının devam ettiğini görüyoruz biz günlük periyotta. Hatta saatlikte de bir bakalım. Bakın saatlikte çalışan aslında tek bir şey var. var. Bizim algoritmamız temas noktalarından sonra tepki hareketlerini yukarı yönlü vermeye çalışıyor. Ancak işte nedir? Tepki hareketi tepki olarak kalmakta. O seviyelerde bir kalıcılık bulamıyoruz henüz. Bunun dışında da biliyorsunuz ki asıl satış dalgasını oluşturan unsur bu yatırım finansman elindeki lotlar olmuştu arkadaşlar. Yani yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam yirmi milyon üstünde bir lot çıkışı oldu. Bu da ortak satışlarından yabancı kuruma geçen e, lot miktarlarıyla gerçekleşti. E, o durumu da göz ardı etmeyelim. E, yani bu noktada artık birazcık daha şirketin geri alım programı gibi bir şey açıklamasını ben bekliyorum. E, ancak ben yine şunu söyleyeceğim. Uyarılar, uyarılarımızı yaptık. Nerede yaptık biliyor musunuz? Şuradaki süreçte. Bunu her zaman söylüyorum ancak Temmuz sonunda şu altmış yedi doksan beş üstüne geçmeden ben Miatek rally'e başlıyor diyemem demiştim. Öyle de oldu. Stop noktamızda iki Ağustos'ta bakın sat konumu bizim indikatörle trendin e, negatif kesiştiği yerde inanılmaz paralellik gösteriyor. Bunların hiçbiri de tesadüfi olaylar değil arkadaşlar. Bunu da tekrardan belirtmiş olalım. Genel anlamda ortalama altındaki kapanışlarla beraber teknik olarak zaten güç kaybı yaşanır ki bakın buradaki kesişimle beraber elli günlük ortalama, yirmi bir günlük ortalama, beş günlük ortalama ve yüz günlük ortalamayı tek bir günde çiziyor negatif anlamda. O yüzden burayı da tekrardan belirtelim. Tekrardan yukarı yönlü bir hareket mi istiyoruz? Bakın kademe kademe kırk seksen dört birinci nokta, burayı geçtiği anda momentum sağlayacak hisseye. Bu momentumun ala dönüşmesi için ikinci nokta mavi çizgimiz yirmi bir günlük ortalama kırk dört nokta on yedi seviyesi.
Bu iki ortalamanın üstündeki kapanışlarda bir güç artışı izleyeceğiz ve bu güç artışıyla beraber de trend dönüşümü için elli lira üstü bir kapanışa ihtiyacımızın olduğunu net bir şekilde söyleyelim MIA Teknoloji tarafında. Bu durumlar kademe kademe takip edebileceğimiz seviyeler. Bu seviyelerin üstündeki kapanışlarda rahatlama göreceğiz dediğim gibi. Şimdi haftalık periyotta da biliyorsunuz ki ne demiştik? Ee, bunun çalışmasını da yapmıştık. Çok net hatırlıyorum. Ee, şuradaki kırılım durumuyla beraber tekrardan Ichimoku bulutun üstüne çıkması lazım demiştik. Bakın kırılım birinci hafta kırılımdan sonra ikinci hafta hep yukarı yönlü gitmek, gitme isteyişi, gidemeyiş, onay ve sert satış dalgasının devamı. Haftalık periyotta ancak algoritmamız çalışıyor. Yani temas noktasındayız şu anda tam. Ee, tabii ki haftalıkta volatil hareketler fazla olduğu için ben çarpanı genel olarak dört olarak kullanıyorum arkadaşlar. Haftalık periyotta dörde çektiğimiz zaman da birazcık daha marjin açıldığını görüyoruz. Ancak şu noktada hacmin düşük olduğunu hatırlatalım. Ee, bir iyi haber, hem endeks tarafında ihtiyacımız var. Yani teknik olarak şu anda söyleyebileceğimiz pozitif bir durumlama yok. Ancak endeks tarafında bir pozitif haber. İki, MIA Teknoloji kendi içinde örnek veriyorum çok büyük bir iş anlaşması imzalar veya işte geri alım programı. Yani benim beklediğim geri, al-, geri alım programı arkadaşlar. Çünkü Miatek'in e, yönetim kurulu hisseyle alakalı e, yani ciddi bir alakadarlık gösteriyorlar. Bu durumda göz ardı etmemeleri lazım diye ben düşünüyorum işin açığı. Genel olarak durum bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi çalışmalarımız gelmeye devam edecek. Yarın da temel çalışmasını gerçekleştireceğiz. Onun dışında da beğeni sayılarınız bizim için çok çok önemli. Bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.